Merhabalar, bugün sizlerle Nezir Suyugül'ün Açık Deniz adlı e, oldukça dokunaklı hikayesine yakından bakacağız.
Evet, elimizdeki kaynak doğrudan öykünün kendisi. Bu da bize karakterlerin hislerini, olayların o duygusal ağırlığını daha iyi anlama fırsatı verecek.
Aynen öyle. Biz de bu derinlemesine incelemede, yani kayıp nedir, umut nerede filizlenir, sanat bir kaçış olabilir mi gibi temalara odaklanacağız ve tabii ki denize duyulan o büyük özlem.
Özellikle Tolga'nın o sıra dışı isteği ve hikayenin sonu, hani insanı gerçekten düşündüren kısımlar.
Hem de nasıl. İsterseniz hemen başlayalım. Hikaye bizi doğrudan Tolga'nın odasına götürüyor. Annesi Nevriye Hanım'ın ona baktığı bir anla başlıyoruz. O ilk sahneler bile çok şey anlatıyor aslında.
Kesinlikle Nevriye Hanım odaya giriyor, Tolga'nın sesi fısıltı gibi çıkıyor. Annesinin yüzündeki o gülümseme çabası, durumu hafifletme isteği e, çok belirgin.
Evet, bir de o aspiratör sahnesi var. Tolga'nın boynundaki o metal tüp, solunum yolunun temizlendiği an.
Hı hı. O an Tolga'nın ne kadar hassas bir durumda olduğunu, yani fiziksel çaresizliğini çok net ortaya koyuyor. Durumun ciddiyetini hemen anlıyorsunuz.
Peki Tolga'nın şu anki durumunu biraz daha açalım mı? Ne olmuştu? Nasıl bu hale gelmişti?
Tabii. Tolga üç yıl önce bir kaza geçiriyor ve maalesef boynundan aşağısı felç kalıyor. Yatağa tamamen bağımlı. Konuşması bile hani çok kısık bir sesle mümkün.
Sürekli bakıma ihtiyacı var yani. Annesi Nevriye Hanım da bu görevi üstlenmiş büyük bir özveriyle.
Aynen öyle. Peki kaza nasıl olmuştu? İşte orası hikayenin en trajik noktalarından biri.
Evet, oraya bir bakalım. Nişanlısı İnci ile birlikteydiler sanırım.
Doğru. Tolga ve nişanlısı İnci, güzel bir Eylül sabahı yelkenlileriyle denize açılıyorlar. Marmara'da. Her şey yolunda başlıyor, gelecek planları yapıyorlar.
Ama sonra hava bozuyor.
Hem de nasıl? Öğleden sonra Yalova açıklarında ani ve çok sert bir lodos patlıyor. Deniz birden çıldırıyor resmen. Yelkenliği kontrol etmek imkansız hale geliyor.
Ana yelkeni indiremiyorlar bir türlü.
Evet, rüzgar yelkeni doldurunca tekne tehlikeli biçimde yan yatmaya başlıyor. Tam o kargaşa anında bumba dediğimiz o yelkenin altındaki direği ana direğe bağlayan halatlardan biri kopuveriyor.
O kalın yatay direk yani.
Kopunca
Kontrolsüzce savrulmaya başlıyor, evet.
ve o sırada güvertede olan İnci'ye, sonra da ona yardım etmeye çalışan Tolga'ya büyük bir şiddetle çarpıyor.
İkisi de denize düşüyor o darbeyle.
Evet.
Korkunç bir an.
Kesinlikle. Bir anda cennet gibi başlayan bir gün tam bir kabusa dönüşüyor. Denizin ortasında bir yaşam mücadelesi.
Kurtulmaları da aslında bir şans eseri.
Ama maalesef.
Evet, yaklaşık yarım saat sonra batmak üzere olan teknelerini bir römorkör fark ediyor. İkisini de denizden alıyorlar ama ne yazık ki İnci kurtarılamıyor.
İnci hayatını kaybediyor. Tolga ise ağır yaralı, bilinci kapalı, çok acı.
Çok. Tolga için bundan sonrası daha da zorlu bir süreç. Tam bir yıl yoğun bakımda kalıyor. Solunum cihazına bağlı, uyutuluyor çoğunlukla.
Boyun omurgasındaki kırık nedeniyle de kalıcı felç durumu ortaya çıkıyor.
Aynen. Bu süreçte İnci'nin ailesi ilk başlarda gelip gitse de zamanla acı ağır basıyor sanırım, uzaklaşıyorlar. Yoğun bakımdan çıkınca da nefes alabilmesi için boğazına bir delik açılıyor. Trakeostomi yani.
İşte o ilk sahnede gördüğümüz metal tüp de o yüzden.
Evet, sonrasında fizik tedavi başlıyor ama pek bir ilerleme olmuyor maalesef. Sadece başını biraz hareket ettirebiliyor, bir de konuşması zamanla biraz daha anlaşılır oluyor. Ama kollar, bacaklar.
Tepkisiz kalıyor. Annesi Nevriye Hanım yine de umudunu kaybetmiyor ama dualar, adaklar oğlunun gözlerindeki o özlem ışığını bir iyileşme işareti olarak görüyor.
Babası Seyfi Bey daha gerçekçi yaklaşıyor duruma ama tabii eşine destek oluyor. O aile içi dinamikler de ayrı bir katman katıyor hikayeye.
Tam da bu noktada Tolga'dan kimsenin beklemediği bir istek geliyor, değil mi?
Evet, işte hikayenin yönünü değiştiren o an. Artık pencereden dışarı bakmak istemediğini söylüyor, yatağının duvara çevrilmesini istiyor.
Ve tam karşısındaki o boş duvara özel bir resim yapılmasını talep ediyor babasından. Bu çok ilginç.
Sadece ilginç değil, çok anlamlı aslında. Bu basit bir oda değişikliği isteği değil, daha derin bir şey var orada.
Kesinlikle. İstediği resmin tarifi de çok net. Öyle herhangi bir deniz manzarası değil.
Aynen, açık deniz olacak diyor. Ufka doğru pupa yelken, yani tam arkadan rüzgar alarak giden bir tekne. Hafif çırpıntılı bir deniz, birkaç martı, güneşli bir hava.
Ama en önemlisi resimde kesinlikle kara parçası, dağ, ev gibi dünyevi sınırlayıcı hiçbir şey olmayacak. Ufuk çizgisi bile böyle silik olacak. Neredeyse soyut bir sonsuzluk isteği bu.
Tamamen öyle. Bu, Tolga'nın sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da bir kaçış aradığının çok net bir göstergesi bence. Yani karadan, onu yatağa bağlayan her şeyden uzağa gitme arzusu.
Sadece manzarayı seyretmek değil de o manzaranın bir parçası olmak gibi belki de.
Olabilir, evet. Babası Seyfi Bey tabii önce çok şaşırıyor bu isteğe. Ama oğlunun gözlerindeki o eski deniz tutkusunu, o parıltıyı fark edince, peki diyor. Belki de içinde bir umut ışığı yanıyor, kim bilir.
Peki bu özel resmi kim yapacak? Orada devreye kim giriyor?
Tablolarıyla tanınan biriymiş.
Tam da Tolga'nın odasına uygun bir tarz aslında.
Evet, Necat Bey deneyimli bir sanatçı. Tolga'nın isteğini öğrenince hemen işe koyuluyor.
Önce bir sürü deniz manzarası fotoğrafı getiriyor, projeksiyonla duvara yansıtıyorlar. Farklı tekneler, farklı açılar.
Ama Tolga hiçbirini beğenmiyor. Özellikle limandaki tekneler ya da kara görünenler hemen eliyor onları.
Çünkü hiçbiri onun hayalindeki o sınırsızlığı, o mutlak açık deniz hissini vermiyor. Kafasındaki şey çok net.
O noktada ortam biraz geriliyor tabii. Necat Bey ne yapacağını bilemiyor, Seyfi Bey durumu idare etmeye çalışıyor.
İşte tam o sırada Nevriye Hanım'dan harika bir fikir geliyor. Nejat Bey diyor, belki de bu fotoğrafları kopyalamak yerine Tolga'nın anlattıklarından ilham alıp tamamen yeni bir resim yapsanız.
Çok zekice. Bu öneri sadece ortamı yumuşatmıyor, projenin kendisini de değiştiriyor aslında.
Kesinlikle amaç artık bir fotoğrafı taklit etmek değil, Tolga'nın zihnindeki o eşsiz manzarayı, o içindeki hasreti tuvale aktarmak. Bu fikir hem Tolga'nın hem de Nejat Bey'in çok hoşuna gidiyor.
Nejat Bey de heyecanlanıyor hatta, tamam diyor, gerçek sanatımızı konuşturma zamanı.
Ve böylece Hasret adını alacak o tablonun yapım süreci başlıyor. Odaya ekstra önlemler alınıyor tabii. Kokusuz boyalar kullanılsa da Tolga'nın hassasiyeti nedeniyle iki aspiratör daha takılıyor.
Necat Bey çalışmaya başlıyor. İlk olarak duvara altın sarısı böyle dokunulacakmış gibi duran bir çerçeve çiziyor.
Sonra çerçevenin içini tamamen maviye boyuyor. Başta gök ve deniz tek bir mavi kütle. Sonra Tolga yönlendiriyor onu. Ufuk çizgisi tam ortada olsun ama belli belirsiz olsun diyor.
Denizle göğün birleştiği o sonsuzluk hissi için.
Aynen. Diğer detaylar da hep ortak kararlarla şekilleniyor. Tekne nereye konacak? Tablonun sağına. Rüzgar nereden esecek? Arkadan pupa yelken gidecek. Yelkenler şişecek. Tekne hafif sola yani iskeleye doğru yatacak.
Gittiği yönde yüksekte uçan sadece tek bir martı olacak ve teknede kimse görünmeyecek. Bu da önemli bir detay.
Çok önemli. O yalnızlık, o sonsuzluk hissini pekiştiriyor. Ve tabii ki teknenin ismi. Tolga istiyor bunu. Kıç tarafına büyük harflerle hasret yazılıyor.
Bu isim her şeyi özetliyor aslında. Tolga'nın tüm özlemini, denize, İnci'ye, kaybettiği hayata duyduğu o derin hasreti.
Bir de ilginç bir isteği daha var Tolga'nın. Resim bitene kadar her akşam üzeri bir örtüyle kapatılacak. Kimse görmeyecek, tamamen ona özel kalacak.
Necat Bey de bu gizemi anlıyor ve destekliyor. Hatta kendisi teklif ediyor. İmza ve tarih atmayayım diyor. Resim zamansız, mekansız kalsın, Tolga'yla arasındaki bağ daha saf olsun diye.
Tolga da hemen kabul ediyor. Sanki Necat Bey onun aklını okumuş gibi. O duvar ikisinin sırrına dönüşüyor adeta.
Üç hafta kadar sürüyor bu çalışma. Sonunda tablo bitiyor. Dalgaların köpükleri falan o kadar gerçekçi ki hikayede bakanın üzerine sıçrayacak gibi diye anlatılıyor.
Tolga sonuçtan inanılmaz mutlu oluyor. Yüzünde uzun zamandır olmayan bir heyecan, bir canlılık beliriyor. Sanki o teknenin güvertesindeymiş gibi bakıyor resme.
Bu mutluluğu kutlamak için aile arasında küçük özel bir açılış kokteyli düzenleniyor. Çok ince bir düşünceyle İnci'nin ailesi de davet ediliyor.
Evet, bu çok anlamlı bir jest. Örtü kalkıp resim ortaya çıkınca önce bir sessizlik oluyor, sonra herkes muhteşem diyor. Tabii duygusal anlar yaşanıyor. İnci'nin annesi ağlamaya başlıyor.
Nevriye Hanım ona sarılıyor, Seyfi Bey kadehini İnci'nin anısına kaldırıyor. Hem hüzünlü hem de bir nebze umut dolu bir an aslında.
Tolga içinse o an bir kavuşma anı, hayalini kurduğu şeye, hasretine kavuşuyor. Şampanyadan bir yudum alıyor, gece vedalaşırken yüzündeki ifade çok dikkat çekici.
Evet, metinde sanki resmin içine girecekmiş gibi bakıyordu diyor. Bu ifade sonradan düşününce daha da bir anlam kazanıyor tabii.
Kesinlikle. O gece Tolga, bakıcısı Fatoş'u yan odaya gönderiyor, tabloyla yalnız kalmak istiyor. Sadece tavandaki spot lamba açık, o da tabloyu aydınlatıyor.
Tolga uzun uzun tabloya bakıyor ve bir an sol üst köşedeki bir bulut kümesinde İnci'yi görür gibi oluyor. Ona fısıldıyor. İnci, hayatım, ben buradayım.
Gözlerinden yaşlar süzülüyor ama yüzünde huzurlu bir gülümseme beliriyor ve o şekilde uykuya dalıyor.
O gece evdeki herkes Tolga'nın mutluluğuyla biraz daha rahat uyuyor. Nevriye Hanım yine umutlanıyor, dualar ediyor. Ama sabaha karşı işler değişiyor.
Evet, Nevriye Hanım tuhaf bir sesle uyanıyor, dalga sesi. Ama pencereden gelen bir ses değil, daha çok içeriden, sanki kayalara vuran dalgaların sesi gibi.
Önce rüya sandığını düşünüyor ya da resmin etkisinden olduğunu ama ses devam ediyor ve Tolga'nın odasından geldiğini fark ediyor, endişeyle kapıya gidiyor.
Kulağını dayayınca emin oluyor. İçeriden net bir şekilde dalga sesleri geliyor. Kalbi deli gibi çarparak kapıyı açıyor ve...
Gördüğü manzara inanılır gibi değil. Önce yatağın altındaki o havalı yatak pompasının ışığının sönük olduğunu fark ediyor. Sonra yatağa bakıyor ve yatak boş.
Tolga yok. Yatakta sadece yastığın üzerinde boynundaki o metal tüp ve yanına bırakılmış aspiratör hortumu duruyor. Odada uyuyan bakıcı Satoş dışında kimse yok.
Pencere kapalı, balkon kapısı kapalı, hiçbir mantıklı açıklaması yok durumun. Nevriye Hanım panikle odayı arıyor, acaba bir mucize oldu da kalktı mı diye düşünüyor ama Tolga yok.
Tam o sırada gözü duvardaki resme takılıyor ve asıl şoku o zaman yaşıyor. Duvarda çerçeve duruyor, masmavi deniz ve gökyüzü de öyle ama ortadaki tekne, Hasret, yok, gitmiş.
İnanılmaz.
Tekne resimden silinmiş adeta. Ama dahası var.
Evet, Nevriye Hanım duvarın dibine bakınca, yani resmin hemen altındaki parkenin ıslak olduğunu görüyor. Tuzlu su gibi bir ıslaklık. O anda dalga seslerini tekrar duyuyor, daha yakından.
Ve gözleri tekrar resme kaydığında son, en tuhaf detayı fark ediyor. Gökyüzünde artık tek bir martı değil, yan yana uçan iki martı var.
İşte o an Nevriye Hanım için her şey bitiyor. Dünya başına yıkılıyor. Ve Tolga çığlığıyla yere yığılıyor. Hikaye de tam bu noktada bitiyor, bizi bir sürü soru işaretiyle bırakarak.
Gerçekten sarsıcı bir final. Bu incelemede bir kazanın yarattığı o derin acıları, annenin umudunu, babanın kederini ve tabii Tolga'nın o dinmeyen hasretini konuştuk. Sanatın özellikle Tolga'nın hayal gücüyle şekillenen o tablonun nasıl bir kaçışa dönüştüğünü gördük.
Belki de bir dönüşüme. Bu son gerçekten yoruma çok açık.
Peki siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Bu fantastik sonu nasıl yorumlamak lazım? Tolga gerçekten o tablo aracılığıyla mı gitti? Yoksa bu çok yoğun bir arzunun, bir kederin metaforu mu?
O kaybolan tekne, yerdeki ıslaklık, ikinci martı, bunlar ne anlama geliyor olabilir? Gerçeklik algımızla, hayal gücümüzle nasıl oynuyor bu hikaye?
Açık Deniz bize sanatın, yaşamın ve belki de ölümün sınırlarının ne kadar iç içe geçebileceğini düşündürüyor sanırım. Özellikle hasret gibi güçlü bir duygu işin içine girdiğinde.
Kesinlikle. Zihnimizin ve belki de dünyanın kendisinin bu tür yoğun duygular karşısında nasıl esneyebileceğine dair sarsıcı bir soru bırakıyor aslında.
O zaman şu düşünceyle bitirelim. Bu kadar büyük bir arzu, bu kadar derin bir hasret sadece bir tuvali değil, fiziksel gerçekliği de değiştirebilir mi sizce? Sanat bazen sadece bir yansıma değil de geçilebilen bir kapı olabilir mi? Açık Deniz bu soruları zihnimizde dalgalandırmaya devam edecek gibi.